Aldığım paraları unuttun bizi.
Aldım paraları.
Aldım paraları mı?
<laughs>
Paraları.
Abi bana da abone ol ya.
Bir dakika, paraları aldım. Sen gittim cips aldım bir sürü. Enes Batur günlük videoları. Yüreğine inan, yüreğine inan. Peki Enes Batur mu daha yakışıklı yoksa Enes Batur'un kamerası mı daha yakışıklı ha? Söyleyin ha, ben mi daha yakışıklıyım, o mu daha yakışıklı? Bir karar verin artık. Bu arada bence sen daha yakışıklısın. Gel öpeyim seni. Ne yapıyorsun?
YouTube gelirimi sayıyorum.
<laughs> YouTube gelirini sayıyorsun.
2, 4, 6, 8.
Aa! Paranı almış yüz ifadesini yap.
Bir şey söyleyeceğim. Yıllık param bu benim arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Yıllık değil lan, yürü git, aylık. Artık sizin sorduğunuz her şeye yasaların izin verdiği kadar hepsine cevap vereceğim. İnsanlar bize sormuş. En çok bize sorulan şey şu. Aylık gelir ne kadar, onu sana soruyorum. Para makinesini okut.
Buna bile
Bu arada evet, evde para makinesi var.
satıyorum, hazır mısın?
Evet, al.
Ananı <laughs> Çok ben bilmiyorum.
Bozuldu. Çok para, çok para. Koy bakalım.
Ben gizli gizli buraya koyuyorum. 18 2 ile çarp. Hemen çarpalım.
18 ile 2'yi çarpamıyorsun ve <laughs> para kazanıyorsun. <laughs>
3600 lira mı? 3600 liram vardı bak şimdi. Fuat amcaya 600 lira borcum var. 1000 lira <laughs> Alperen'e borcum var. 500 lira Yiğit'e borcum var. Aylık harcamam gereken para. Ay sonuna kadar bu kadar param var. 1400 TL. Bir de YouTuber'lar kazanıyor diyor.
Mert çalışmadığı için sen bu ay kaç video attın?
Söyleme onu, insanların bilmesine gerek yok. 4 değil 3.
Ben senin yaşındayken ayda 30 video atıyordum.
<laughs> Ben zaten...
Git çalış köpek. V1 ekibi arkadaşlar biraz yeni kuruluyor ama Mert en az kazananımız. Yap hareketini.
Olsun, biz de...
Teşekkür et V1 Medya'ya.
Teşekkür ederim V1 Medya 1400 TL için.
Hareketini yap.
1400 TL.
V1 1400 TL.
V1 <laughs> için.
<laughs> V1'e ekle kardeşim. Evet, bir süredir piyasada yoktum. Piyasa ne ya? Hiçbir şey paylaşmıyorum arkadaşlar, fark etmişsinizdir. Çünkü artık sıkıldım. Son zamanlarda çektiğim içeriklerden biraz bunaldım. Pandemiden, gündemden, negatif enerjilerden, çok fazla şeyden bunaldım. Sizin de çok fazla bunaldığınız şey olmuştur zaten. Yok yangınıdır, yok selidir, oyudur, buyudur. Patladım yani, artık yeter dedim. Etrafta sürekli negatif enerji varken de güzel bir şeyler yapmak çok zor oluyor. O yüzden ben birazcık detoks yaptım ve kendimi kenara çektim. Lensi bir sileyim ama şurada. Ne bu böyle, bok var. Ve artık geri döndüm ve şöyle bir karar aldım. Artık sadece sevdiğim içerikleri yapacağım. Sadece kendi sevdiğim şeyleri paylaşmak istiyorum. Şeylerden çok sıkıldım. Bir gün geçirmek, 24 saat şunu yap, bu 24 saat bunu yap. Onlardan çok sıkıldım. Onları tamamen bırakmayacağım ama artık daha çok kendi istediğim içerikleri yapacağım. Artık bundan sonra Enes Batur günlük videoları her cuma sizlerle birlikte olacak. Bu seriyi sizinle birlikte inşa etmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden bana destek olun. Şu anda videoyu aşağıdan beğenin. 200.000 like gelirse bu serinin yeni bölümüne geçeceğiz. Siz de bana yorumlarda ne yapmamı istiyorsanız yazın. Bu seri sizin ve benim günlük ortak yaşantımız gibi bir şey. Ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın ve ben bunların hepsini gerçekleştireceğim. Bugün ne yapacağım?
Ah, kulağımı kestin. Şöyle.
Neden bizi?
Enes.
Bir şey diyeceğim.
Allah'ım.
Enes, seni çok seviyoruz. Sen dünyanın en yakışıklı insanısın deyin.
Diğer yere mi?
<laughs>
Seni çok seviyoruz.
Biliyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Oh, memelerim ağrıyor. Arkadaşlar bakın aşı oldum. Bu aşı değil arkadaşlar. Bu aşı değil, bu kas. Aşı olan yer şurası. Bu şişkinlikte aşı olduğum için değil, kastan dolayı yani. <laughs> Of, vücut yaptıktan sonra sanki bütün dünya benim kaslarımı görmek istiyormuş gibi Instagram'a kaslı çıplak fotoğraflarımı atmak istiyorum. Çünkü boşuna mı yaptık? Millet görsün diye yaptık değil mi? Sen bir şişmanladın mı?
Hayır, pantolonum çok bol.
Yüzünde bir sanki.
O şey ödem. Hiç değişmedi.
Hera biraz
Hera niye? Hera sakin. Bir şey diyeceğim.
arkadaşlar
Bir şey diyeceğim. Hera'nın duymasın şimdi. Biraz sıkıntıları var değil mi Hera'nın? Biraz kafadan.
nasıl? Hera biraz alık birazcık.
Kafadan.
Beni dinliyor, beni dinliyor. Tut bir.
Enes ne? Ha, neyi tutayım? Ha, ya Hera.
Evet evet, arkadan bir daha bir daha. Of, ağzına sıçtı senin şu an.
Ağzıma sıçtı.
Hera otur. Bak başardım.
Enes oturuyordu hayvan zaten sana onu söylediğinde.
Ya o oturuyor, istediğim zaman oturuyor işte.
Hayır, senden önce oturdu kendi istediği için.
Ben oturmasını istiyor muyum, istemiyor muyum?
İstiyorsun ama.
Oturuyor. Hera gel. Gel.
Şimdi bir daha otur.
Hera otur. Arkadaşlar çakmıyor çünkü ben ona şu anda sizin görmediğiniz bir açıdan el hareketi çekiyorum.
Aa, ama benimki görünüyor.
Çok iyi. Sizin görmediğiniz açıdan bir el hareketi. Hem siz görüyorsunuz hem o anlıyor. <laughs> Hissiyatı çok iyi. Yasalara uygun el hareketini buldum.
Sırtım.
Nah çekeceğim artık herkese.
Yasak mı YouTube'da?
Yasak değil ama sonuçta iyi bir örnek olmam gerekiyor ya. Gözüküyor.
Ben gayet çıkık bir şey görüyorum.
<laughs> Şimdi bir okul çıkışına gidip çok tanınan bir arabayla Hummer'la.
Hamurla mı?
Ya bir okul çıkışına gidip cips dağıtırken ne kadar sıkıntı çıkabilir ki?
Şimdi sana o görüntü giriyor değil mi? Şey, cips için o kodumun çocuğu falan 10 yaşında çocuk birbirine.
Ya bir daha kalabalık olacağız, tamam gelecekler.
Gördükleri
Bence o kadar çok çocuk olmaz. Dağıtırız cipsleri. Ares'i aldım. Ares'i ağzına kadar cipsle dolduracağım ve tamamını sizlerle paylaşacağım. Umarım cips partisine hazırsınızdır. Peki bunu neden yapıyorum? Çünkü cips severiz. Cips severim.
Çocuklar cips sever.
Cipsi sevmeyen kimse yok bu dünyada. O yüzden cips yiyin. Şimdi cips veriyorum millete. Kötü örnek oldum.
Ne yapalım, brokoli mi atalım kafalarına?
Sarıyer Market'e geldik. Buradan birazcık cips alacağız. Buradaki bütün cipsleri almamız lazım.
Buraya gelecekler, cips bulamayınca üzülecekler. Düşünsene böyle çok mutlu olacak, cips yemek istiyor.
Bu mu sıkıntı?
Bir gelecek cips yok. Neden hepsini Enes Batur almış? Sonra bir tweet, Enes Batur a**ına koyun.
<laughs> Araçları getir İrem. Çalış birazcık ya.
Araştır.
Koş koş koş. Çalışmamız lazım arkadaşlar.
Araba araba.
Oğlum bunları böyle atıyoruz. Benim ya kartım geçmezse o kadar param olmayabilir.
Hepsini alıyor muyuz?
Şaka yaptım bak.
<laughs> Anlık bir şaşırdım ama sonradan Enes Batur oldu aklıma geldi.
Pringles yazmayan her şeyi alabilirsin.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok. Burayı sıfırladık. Kaç araba oldu? Şöyle 9 araba çıktı. Oğlum bütün hepsini aldık, biraz hayvanlık yaptık. Bir tane çerez de bırakalım. Bir tık fazla oldu ama kusura bakmayın.
Bir tık mı?
<laughs> Sizce ne kadardı?
İkiyi bulur.
Cipsi seviyorsun herhalde.
Benim bir tane cipsim var, önüne geçebilir miyim?
Hayır.
O zaman sana bir cips al.
Sağ ol abi.
Bir tane daha ister misin? Al bunu.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Al Doritos, al ikili. Size böyle.
Teşekkürler abi.
Şu karşıdaki arabaya cips ikram et. Al iki tane.
Bunu vereceğim.
Al koş koş koş. Bakalım cips verebilecekler mi? Başardın mı? Herkese cipsle, cipsle herkese. İyilik yapmak seni mutlu etti mi?
Evet, şu abla çok memnun. Görüşürüz abla.
Bak cipsle arkadaş oldun insanlarla.
Evet, keşke Instagram'ını alsaydım.
Ya. <laughs> Bir küçük marketi patlattık, bir de mahalle bakkalını patlatalım. Bakkal patlatmaca!
Bakkal bak.
Nasıl bir bağırma? Maymun musun sen?
Ne kadar... Oha, <laughs> bayağı iyi yapıyorsun. Daha yapamam.
Oğlum ben maymunum zaten.
<laughs> İnternet maymunu.
<laughs> Ben internet maymunuyum, babam haklıydı.
Geçen gün beni bir masaya oturtup bana şaka yaptırıp kahkaha attılar ve çok tehlikeli tiplerde hiçbir şey de yapamadım.
Sen maymunsun.
Ben onların maymunu oldum.
Bazen böyle insanları kıramıyoruz, sohbet ediyoruz ama sohbet ettiğimiz insanlar tehlikeli olunca böyle en azından mafya veya silahları olduğu zaman bir şey diyemiyoruz.
Yani silah varsa ne diyebiliriz ki? Beni geçen gün oturttular, maymun gibi oynattılar, şaka yaptılar, bana güldüler falan. Ben asla anlamıyorum. Kendi aralarındaki bir şakaya dahil oldum. Onlar gülünce ben de ha ha falan filan yaptım.
Maymun sesi çıkar. <laughs> İnternet maymunları geliyor. Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Oo, abi seni 8 senedir takip ediyorum ben.
8 sene mi?
Evet.
En sevdiğin sayı kaç?
7.
Alın cips. 3.
Teşekkürler abi.
Kim en sevmediğin kim?
Alper Rende.
<laughs> Söyle en sevmediğin kim?
Alper Rende.
Alper'den de bir tane daha ver.
<laughs>
Al. Senin kim en sevmediğin?
Abi.
Alper Rende.
Hayır, Alper'i sevin ama alın cips de yiyin. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Abone misiniz?
Evet.
Tamam. Bay bay. Ha ben bunların hepsini istiyorum.
Tamam hocam.
Ne kadar?
Ne kadar verirsen.
İstersen sen bir şey söyle hepsine, direkt vereyim veya sayalım, sen seç.
Sayalım.
Atın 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 at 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 at.
Ramazan ayı değil. Aralarına atlasana.
Cipsler, cipsler.
Aralarına atlasana.
Like atar mısınız? Bak kulağınıza söylüyorum. Like atar mısınız? Kulağınıza da söyleyeyim. Like atar mısınız? Şuna da söyleyeyim. Like atar mısınız? Yavaş git, yavaş git. Çok hızlı gidiyorsun.
Bak 200 de gidiyorum bak.
Durduramazsın, durduramazsın.
Burada kilometreyle yazmıyor, mille yazıyor ya, kaçla gittiğimi asla bilmiyorum.
Yapman gereken şey şunla yan yana gitmek ama çok zor değil ya.
Ama çok hızlı, çok hızlı. Bu araba çok büyük. Şerit.
Oğlum çünkü bizim tankımız var. Ares'le Beta'yı böyle Transformers gibi birleştirip bir tane Lamborghini alayım mı, ne dersiniz? Hiçbir yerde kullanamayayım ama.
Onun Arta.
Yorumlara yazın, yorumlara yazın.
Adı da Arta olsun.
Adı art. O ahlaksız teklifini bir daha yap.
Senden faydalanmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Senden faydalanmak istiyorum.
Ne yapacaksın?
Instagram'a benimle fotoğraf atsın. <laughs> Story de olur.
<laughs> Ne?
Faydalanacağım senden, yararlanacağım.
Ben öyle bir adam değilim.
Çıtır çıtır eti.
O bildiğin erkeklerden değilim. Bazen.
Bazen.
Ağzına kadar cips dolaş. Şöyle hepsini. Oy.
Görüyor musun? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ben göremiyorum.
Dayım beni seven olursa sade rafıl satacağım ona. Düz.
<laughs>
Ketçapsız. Ya da sade Lay's.
Hayır oğlum, onlar düşmanımız değil bizim.
Niye? Senin, ben düşmanımı bulamadım. Ben buldum, düşmanım bu olsun.
Ben niye senin düşmanınım ya?
Ya da o olsun.
Değil mi? Minicik bir şey. Aa, tam bırak.
Ne oldu, minicik ısırıyordum hani he?
Bizim olayımız şu, biz kaçak bedava cips dağıtıyoruz. Piyasaya bedava cips sokmuşuz. Diğer markaların evet sınırdan, ithalden satın alıp kaçak satıyoruz bedavaya.
Sınırdan getirmişiz değil mi?
Satış yapmıyoruz da bu arada. Bak şok oldu. Aa, beni tanıdı galiba. Adın ne canım?
Çınar.
Çınar nasılsın? Cips ister misin?
İyiyim.
Ne lira istiyorsun?
Hesabı var mı? Var mı?
Daha fazla ister misin Çınar?
Yok, gerek yok.
Tamam. <laughs> Çınar de ki tanıdığın duyduğun herkese etrafta da Enes Batur da bedava cips dağıtıyormuş, buraya gelin de. Çocuklar geliyor arkadaş.
Aldım paraları yaptın bizi.
Aldım paraları.
Aldım paraları mı?
Lan bak sana cips satarım bak.
Paraları.
Abi ben de abone ol ya.
Bir dakika, paraları aldım. Sen gittim cips aldım. Bir sürü.
Ve cips aldı bir sürü.
İster misin? O paralarla cips aldım. Sen beni kaç kere izledin?
Abi sana ben 2 yıldır aboneyim.
Aa. Bugün sadece menümüzde cips var. Başka bir gün başka bir şey olur ama bugünlük cips sadece.
İrem. İrem.
Al. Sana da. Al bakalım. Al bir tane daha. <laughs>
Abi ben seni çok seviyorum abi. Abi ben seni...
Yani biraz komik de duruyor olabilir. Milletin kafasında poşet paket cips atıyorum.
Bu izdihamın ortasında cips yiyorsun ya.
Ne yapabilirim?
Okul çıkışında denk geleceğim en garip
Bugün bir rastgele bir tane hiç bilmediğim bir okula geldim.
Görüşürüz. Lan Ece nasıl unuttun? Enes Ece nasıl unuttun? Ece nasıl orada kaldı? Elinde cipslerle koşuyorlar amına koyayım.
Çocuğun bir tanesi şey diyordu. Kaç paralık arabada cips yiyor lan diyordu. <laughs>
<laughs>
Kaç paralık arabanın içinde cips yiyor ya?
Bu arada cips zengin fakir hiçbir şekilde ayırt etmez. Pringles hariç. Pringles almıyor.
Bir tek yüreğine inan, yüreğine inan.
Hazır mısın Ece Naz?
Enes ne biçim bir
<laughs>